Arkadaşlar herkese merhabalar. Bugün yine ilginç ve önemli olduğunu düşündüğüm bir konuyla karşınızdayım. Genellikle bize oyunlarımızda rakibin zayıf noktasına saldırmamız gerektiği söylenir ki bu doğrudur. Bu sadece satrançta değil. Örneğin bir dövüş sporunu düşünün veya bir binayı yıkmak için en zayıf noktasına dinamit döşenir. Dövüş sporunda rakibi yere yıkmak için en zayıf noktasına çalışılır. Satrançta da bu yüzde doksan yüzde doksan beş böyledir. Yalnız istisnai hallerde güçlü noktaya da saldırmak, güçlü noktadan da rakibi sersemletmek mümkün. E, tabii bu genellikle daha rahat gözden kaçırılıyor. Çünkü hallerin çoğunda, neredeyse hepsinde güçlü noktaya saldırmayı düşünmüyoruz. Bilinçaltımız bize şöyle mesaj gönderiyor. Ya işte bu hamleyi yapamam. Niye yapamam? Çünkü rakibin orası güçlü veya yaparsam ben bir şey kaybederim. Bu nedenle bu tür hallerde genellikle oyunu kazandıracak belki hamleleri gözden kaçırırız. Bugün bununla ilgili size birkaç tane örnek göstereceğim ve bu örneklerden sonra artık oyunlarda bu tür örgüleri, paternleri gördüğünüz zaman en azından bu tür hamleleri de hmm, ya acaba olabilir mi? Yapılamayacak gibi görünen hamleler ki en sık bu tür hamlelerde gözden kaçıyor. Yapılamayacak bir hamlenin bile ya belki de yapılabilir, dur bir düşüneyim demenize neden olacak örnekler olduğunu düşünüyorum arkadaşlar. Hadi gelin sırayla birkaç tane örneğe bakalım. Evet arkadaşlar, şimdi geldik ilk örneğimize. Öncelikle sizden şunu rica ediyorum. Hiç ben yorum yapmadan lütfen şu tahtaya bir, bir iki dakika bakın, analiz edin. Beyazın durumu nasıl, siyahın durumu nasıl, beyazın güçlü noktaları, siyahın güçlü ve zayıf noktaları, aletlerin durumu ve beyaz olarak buyurun konum sizin ve beyazlarla oynuyorsunuz. Ne hamle yapardınız ve niye yapardınız? Bunun üzerine bir kafa yorun arkadaşlar. Sizin kafa yorduğunuzu varsayıyorum ve bir hamle düşündüğünüzü ve neden düşündüğünüzü, arkasındaki planı da düşündüğünüzü öngörerekten şimdi gelin beraber konumu analiz edelim. Şimdi yüzeysel olarak baktığım zaman arkadaşlar aşağı yukarı her şeyden önce materyal yani alet dengesi iki tarafında aşağı yukarı değil, hatta birebir eşit. İki tarafında iki at, bir fili, iki kalesi ve veziri var. Piyon sayıları da eşit. İki tarafında altışar piyonu var. Pozisyonel unsurlara bakacak olursak beyaz çok hafif bir şey. Merkezde daha fazla alana sahip, piyonu D beşe kadar gitmiş. Siyahın piyonuysa kendi bakış açısından üçüncü sıraya kadar gitmiş. Yani beyaz bir miktar daha merkezde daha iyi alana sahip ama siyahın ciddi bir zayıflığı yok. Yani zayıflık olarak göreceğiniz belki E altı ve C altı karesi var siyahın. Buraya beyazlar belki at D dörtte bu kareleri kullanmayı düşünebilir ama siyahlar burayı güzel bir biçimde gördüğünüz gibi E altı karesini iki atıyla koruyor. C altı karesini de filiyle ve kalesiyle tutuyor. Yani siyahların zayıf gibi görünen kareleri aslında iyi tuttuğu için çok büyük sıkıntı değil onun açısından. Belki F altı piyonu bu hatta iki tane kalenin çiftlemiş olduğu hatta zayıf gibi görünüyor ama bu da çok problem değil siyah için. Çünkü en kötü ihtimalle zaten vezir ve kaleyle tutuyor. En kötü ihtimalle atı D sekiz aktararak bir aletle daha bu piyonu tutabilir.
Şimdi peki beyaz olarak nasıl bir plan kurabiliriz? Nasıl bir hamle yapabiliriz? Belki giriş izleyenler vermiş olduğum ipucundan hamleyi bulmuş olabilirler. Konuma baktığınız zaman arkadaşlar benim ben en azından baktığım zaman ilk gördüğüm şey, yani daha doğrusu ilk olmasa bile en çok gözüme batan şey. Ee, bu arada şunu da söyleyeyim. Beyazın piyonları beyaz karelerde ve fili bu nedenle biraz daha kötü. Benim gözüme ilk batan şey beyazın E dört piyonunun geride kalmış olması ve E beş sürüşün imkansız olması. Neden? Çünkü iki tane piyon ve vezir E beş karesini manyak derecede tutuyor. Bu nedenle E beş sürüşümüz imkansız mı acaba? İşte arkadaşlar püf noktası değil arkadaşlar. İşte genellikle oyunlarda böyle düşünerek birçok hamleyi gözden kaçırıyor. Çünkü E beş sürüşü adeta imkansız gibi. Çünkü sürdüğünüz anda direkt piyon kaybediyormuşsunuz gibi görünüyor. Ki ilk etapta evet derinlemesine incelemesini öyle ama burada arkadaşlar inanılır gibi değil, hamleyi kapatmıştım. En iyi hamle E beş arkadaşlar. Ve beyaz bu hamleyle kazanca gidiyor. Bu örnekte rakibin zayıf noktasına değil en güçlü noktasına ya da en güçlü gibi görünen noktasına saldırıyoruz arkadaşlar. E beş. İşte burada bundan sonraki taktiksel varyantlar arkadaşlar çok önemli değil. Çünkü dediğim gibi hesaplama ayrı bir şey. Taktik çalışırsınız ama burada bu konsepti özümsemeniz çok önemli. Çünkü bu konsepti özümserseniz birçok oyuncunun oyunlarda kaçırdığı ya bu hamleyi ben yapamam, bir şey kaybederim, o çok güçlü nokta, mümkün değil bu hamle gibi düşünceleri bazen bazı durumlarda doğru olmadığını bilip en iyi hamleyi bulabilirsiniz. Şimdi hızlıca oyunun gidişatına ne olmuş bakalım. Burada siyahlar F beş sürmüşler arkadaşlar. Çünkü piyon almak iyi değil. Örnek bir varyant gösterelim. Eğer siyahlar bu şekilde alırsa at E beş ile hemen beyazlar F sekizdeki kaleye bakın istiyorlar. Şimdi siyahlar bunun için hemen öncelikle bir kale alıyorlar. Vezir F ikiye şimdi at alacak siyahlar. Piyonla at alıyorlar ve piyonla at aldıktan sonra gördüğünüz gibi piyona alan açıldı. D altı şimdi çatalını attı piyon. Piyon alınması zorunlu gibi görünüyor ama alınamıyor. Nedeni şu: eğer siyahlar piyon alırsa vezir F yedi şah hamlelerinden sonra siyahlar mat oldu arkadaşlar. Bu nedenle piyon alınamaz. Siyahlar veziri F yediyi koruyacak şekilde kaçıyorlar ve beyazlar at aldığında şimdi kale C yedi, at E dört ve oyun bitti arkadaşlar. Beyaz oyunu bakın ne kadar hızlı bir şekilde beş altı hamle içinde kazandı. Şimdi beyazlar at F altı şah pardon at F altı şah sonrası çatal atmak istiyor. Siyahın yapabileceği hiçbir şey yok. Eğer bu çataldan kaçmak için örneğin veziri bir kenara kaçarsa yine vezir F yedi ve vezir F sekiz sonrasında mata gidiyor. Bu nedenle arkadaşlar siyahların F yediyi tutacak şekilde vezirin çataldan kaçtığını düşünelim. Bu durumda da eğer vezir yedi gibi bir hamle yaparsanız buna da basitçe at F altı şah, şah nereye gittiğinin önemi yok. At E dört çatal attı ve beyazlar oyunu kazandı. Gördüğünüz gibi herhangi bir piyonun alması bu şekilde oyunu beyaza kazandırıyor. Piyonu almayıp F beş sürerse siyahlar Burada vezir H altı ile şimdi beyazlar vezirini aktive ediyor. At G sekiz ile beyazın belki siyahlar vezirini G yediye getirecek. H yedi noktasını koruyor. Çünkü at G beş sonrasında H yediye basmak istiyordu beyazlar. Şimdi E altı ile file bastı beyazlar. Fil B beş. Hem filin aktif noktaya çıkıyor hem de belki kaleyi oynarsam atıyorum şuraya beyazın kalesine basarım diyor. G F beş şimdi kale F altı. Burada G F altı da alınabilir. Teknik detaya çok gerek yok girmeye. Dediğim gibi konumuzun özü bu değil. Kale F altı. Şimdi at D iki ile basıyor kaleye beyazlar ve atına E dörde gelmek istiyor. Kale D dört. Şimdi kale tehdit altında bayağı taktiksel karışıklıklar var ama şuna dikkat edin arkadaşlar. Beyaz daha iyi durumda. Neden? Çünkü piyon E altıya kadar girdi. Her an burayı kırabilir. Atı E dörtten G beşe zıplayıp kaleye basabilir. Daha iyi şansları var. Burada kale C bir oynamış beyazlar ki bilgisayara göre de burada G F altı çok daha hızlı kazandırıyor. Detaya girmeyeceğim varyanta. Kale C bir. At D beş ile şimdi merkezini parçalamaya çalışıyor siyahlar. Siyahlar da bir şeyler yapmaya çalışıyor arkadaşlar. Şimdi at E dört. İyice at aktif oldu. Kale F sekiz. Şimdi F G altı. Kale F iki. At F iki. Kale H dört. Beyaz vezir oradan korumaya çalışıyor siyahlar. Dikkat edin, vezir koruyor. Şimdi G H yedi şah. Şah sekiz. Vezir G altı. Dikkat edin, vezir G altı mat istiyordu. Siyahlar onu korumak için hemen geldi. At F beş. Şimdi vezir H yedi ile veziri de bastı. Veziri koruyarak kaleyi aldı. Şimdi vezir H dört. At G dört. At G dört. H G dört. Vezir E yedi ve vezir H beş hamlesinden sonra arkadaşlar siyahlar oyunu terk etmiş. Çünkü fil de düştü. Ve beyazlar oyunu kazanıyor. Burada önemli olan arkadaşlar taktiksel hamleler o kadar önemli değil. Burada dikkatinizi çekmek istediğim nokta şu. Bu konumda on oyuncu koysanız dokuzu muhtemelen E beş hamlesini anında eler. Çünkü E beş karesi mükemmel bir şekilde korunuyor. Burada dikkat etmeniz gereken oyunlarda böyle konumlar oluşuyor ve biz de gözden kaçırıyoruz. Rakibin en güçlü noktasına saldırmak, oraya doğru hamle yapmak bazen en iyi hamle olabilir. Şimdi gelin ikinci örneğimize bakalım. Evet arkadaşlar, şimdi ikinci örneğimizde karşınızdayım. Burada muhtemelen bu örneği artık detaylı e, anlatmayacağım. Biraz önceki örnekten sonra artık bu sıra beyazlarda hamleyi bulmak için çocuk hamleyi bulmak için çocuk oyuncağı olacak ama arkadaşlar bu işte bu tür örgüleri, paternleri bildiğiniz zaman kolay. Eğer ben biraz önceki örneği göstermesem buradaki doğru hamleyi yüzde doksan beş muhtemelen bulamazdınız. Burada şimdi sıra beyazlarda ve Beyazların biraz önce anlattığımız gibi gördüğünüz gibi D beş sürmesi arkadaşlar imkansız gibi görünüyor. Çünkü mükemmel bir şekilde bu kare korunuyor. Halbuki burada beyazlar gelişmiş olduğu için ve siyah şah ortada olduğu için en iyi hamle D beş arkadaşlar. Ve beyaz bu hamleyi sürerek ciddi bir avantaj yakalıyor. Oyunda siyahlar D beşteki piyonu almışlar. Beyazlar vezir iki bası çekerek vezire basmış. Vezir F beş, bir daha vezir D üç. Halbuki burada şimdi oyun e, vezir D beş, vezir iki, vezir F beş, vezir D üçten sonra berabere bitiyor arkadaşlar. Oyuncu muhtemelen zaman sıkışıklığından ya da e, doğru devamını göremediği için oyunu kazanamıyor. Halbuki burada D beş hamlesi sonrası arkadaşlar vezir D beş, vezir E iki, vezir e, F beş, vezir D üç yerine burada vezir D iki arkadaşlar beyaza kazancı götürecek, beyazı kazancı götürecek bir üstünlük sağlıyor. Nedeni vezir D üçten farklı şimdi, şimdi vezir D beşe gelirse vezir F dört sonrası buradan şahın konumuna beyaz vezir giriyor. Aradaki fark o. Şimdi vezir D iki örneğin vezir D beş ile engellemeye çalışsa, kapatmaya çalışsa önünü siyahlar vezir F dört, vezir F beşte takas girişimine vezir C yedi şimdi arkadaşlar ve burada vezir B yedi ile almakla tehdit ediyor. Matla tehdit ediyor arkadaşlar. Matı engellemek için şimdi E beş gelirse bakın matı engelledi. Burada şimdi kale E bir ile atı hareket ettirdiği anda E beş piyonuna basacak. Bunu engellemek için de eğer siyahlar bir an önce file yedi ile rok atmak isterse file yedi. Şimdi at D altı şah. Mecbur atı alacak siyahlar. Vezir D altı. Şimdi piyona inanılmaz bir baskı var. Tek hamle var arkadaşlar. O da F altı ile korumak. Buna da F üç ile basitçe atı düşürdü beyazlar. Oyunu kazandı. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bu bir örnek kazanç varyantıydı. E, diğer varyantlara girmiyorum. E, burada çünkü konumuz teknik konular değil, taktiksel konumlar değil. Burada önemli olan e, yapılması, ilk konuma dönelim, yapılması imkansız gibi görünen rakibin güçlü noktasına yapılan hamleyi görebilmek. Son bir Tal'ın da oyunundan hızlıca bir şey göstermek isteyip gö- gösterip arkadaşlar videoyu bitirmek istiyorum. Bu konuda da artık alıştınız. Burada Tal Zdravko'ya karşı oynuyor ve sıra beyazlarda Tal bu prensipleri iyi bildiği için konumu hızlıca analiz edip D beş hamlesinin kazancı götürdüğünü görüyor. Rakibin gördüğünüz gibi güçlü noktası. Burada siyahlar beyaz piyonu almış. Kale F E bir. Hızlıca oyunun nasıl devam ettiğine bakalım. Şah D sekiz çünkü e, aletleri hareket ettirdikten sonra beyazlar kazanca gidecekti. Şah D sekiz, vezir B üç arkadaşlar. C beş. Şimdi vezir B üç, fil B altı ile şiş istiyordu. C beş, at C beş, fil C beş, fil C beş, vezir C beş ve vezir B yediden sonra arkadaşlar gördüğünüz gibi siyah şahın konumu berbat. Burada çok fazla teknik e, ve taktiksel detaylara girmek istemiyorum. Bugünkü videoda umut ediyorum çok öğretici oldu, hoşunuza gitmiştir. Videonun özeti şudur arkadaşlar, bir cümleyle rakibin Bazı hallerde en güçlü noktasına saldırmak, yapılamayacak gibi görünen bir hamleyi yapmak ise oyunu kazandırabilir dedikten sonra umut ediyorum video hoşunuza gitti arkadaşlar. Eğer videoyu beğendiyseniz beğeni butonuna tıklamayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Hatta ve hatta katıl butonuyla destek olursanız da seviniriz diyoruz arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle.